Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Bu yıl itibariyle ikinci alımı yapılacak olan İç Güvenlik Fakültesi'nin duyurusu yayınlandı değerli arkadaşlar. Lütfen süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Değerli arkadaşlar, kontenjan ve başvuru şartları ile ilgili videoda bilgilendirme yapacağım. Şimdi kontenjan itibariyle değerli arkadaşlar, bu yıl 100 kadın 400 erkek alımı olmak üzere değerli arkadaşlar toplamda 500 kişilik bir kontenjan verildi değerli arkadaşlar. Aynı zamanda şehit ve vazife malulü olan eş ve çocuklarına da 40 kişilik bir kontenjan verilmiş bulunuyor. Bu alıma başvuru yapacak adaylar 25 Temmuz'da 29 Temmuz tarihleri arasında başvurularını Polis Akademisi'nin sitesi üzerinden yapacaklar değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bu alıma giren adaylar değerli arkadaşlar eğitimden sonra, yani mezun olduklarında komiser yardımcısı olarak atamaları yapılıyor. Bakın burası önemli değerli arkadaşlar. Yani düz polis memuru olmuyorlar. Onu buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlarım. Şimdi buradan geçelim İç Güvenlik Fakültesine. Burada başvuru yapacak adayların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Lise ve denge okullardan mezun olmuş olması gerekiyor. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya herhangi bir engelin bulunmaması gerekiyor değerli arkadaşlar. 18 yaşını tamamladıktan sonra yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınacak şekilde değerli arkadaşlar, sınav yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle 22 yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Yani 1 Ocak 2004 ve sonrasında doğmuş olan adaylar bu alıma başvuru yapabiliyorlar değerli arkadaşlar. Buradan sizlere belirtmiş olalım. Güvenlik soruşturması, yine arşiv araştırması olumlu sonuçlanmış olmak değerli arkadaşlar. Yine emniyet resmi gazetede yayımlanan Emniyet Teşkilatı'nın sağlık şartları yönetmeliğinde de belirtilen şartları taşıyor olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Yine herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada belirtilen suçlardan da değerli arkadaşlar kesinlikle hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Onu da belirtmiş olalım sizlere değerli arkadaşlar. Şimdi en çok merak edilen konulardan bir tanesi de puan konusuyla alakalıydı. 2025 yılı YKS'de değerli arkadaşlar özellikle AYT, yani alan yeterlilik sınavından AYT